Eğer ki kemik sayısı fazlaysa eklemde bunun çok önemli olduğunu görüyorduk ve böyle problemlerin daha zor gerçekleştiğini görüyorduk. Arkadaşımızın bileği kırılmıştı. Hemen bir örnek gösterelim. Bükelim ikisini de. Gördüğümüz gibi sağ bileğini daha az, daha çok, sol bileğini daha az bükebiliyor ve bunun iyileşmesi uzun sürüyor. Çünkü onların işte o bileğine denk gelen yer işte tam olarak burasıydı. Arkadaşımıza soralım. Ee, biz neyi öğrendik? Normalde biz buna bilek diyoruz ama sahada buraya ne deniyordu? Ne yanlışı düzelttik?
Diz deniyordu sahada.
Evet.
Burada bilek olduğunu gördük sizin sayenizde.
Yani atın ön ayağında diz olmadığını, bilek olduğunu gördük. Ve bu dizin alt tarafında da şurada üç tane kemik ismi vardı. Arkadaşımıza soralım. Kalın olan neydi? İnce olanlar neydi?
Bilmiyorum.
Hatırlayan var mı? Demiştik ki kalın olan metakarpus üç, ince olan dışarıdaysa metakarpus dört, içerideyse metakarpus iki idi. Bir de bugün normal ve anormal davranışlardan bahsettik Şevval. Normal ve anormal davranışlarda bizim atlarda en çok gördüğümüz üç dört tane anormal davranış söylemeni istiyorum.
E, ripping var, tahta kemirme.
Evet.
E, kaprofaji var, kendi dışkısını yeme.
Evet.
E, ayağını yetiştirme var, arka ayağını ön ayağına vurma. Anormal bunlar.
Atlar neden kendi dışkısını yiyordu?
Mineral eksikliğinde eğer tuza ihtiyacı varsa kendi dışkısını yiyor. Eğer mineral eksikliğinde yiyorsa bu normal bir davranış.
Evet. Arkadaşımıza soralım. Kendi dışkısını yiyor ama mineral eksikliği yok. Biz neyi yanlış yapıyor olabiliriz?
Beslenme düzeninde hata olabilir.
Olabilir.
E, strese bağlı olabilir. Yeterli egzersiz yapmadığı için box'ta stresten yapıyor olabilir.
Mesela nasıl bir stres? Neden strese giriyordur ahırda?
Ya günlük mesela e, belli idman saatleri var. Hani idman saatini fazla değil de hani az bir şekilde yapılıyorsa, hani örnek veriyorum günde kırk beş dakika antrenman yapması gerekiyorsa, o atın yarım saat çıkartılıyorsa box içerisinde geçirdiği zaman daha uzun sürüyor ve orada yapabilecek bir şey olmadığı için kendi dışkısını yiyor.
Evet. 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 Demek ki atlarda kendi dışkısını yeme illa bir hastalık anlamına gelmiyor. Çünkü atlar normal davranış olarak da bunu sergileyebilirler. Ama beslenme diyetlerini yanlış veriyorsak, mineral maddeyi eksik veriyorsak da yapabilirler. Ya da onları yeteri kadar antrenman programı sergilemeyip ya da yeteri kadar sosyalleşmeleri için padoğa bırakmıyorsak da atlar kendi dışkılarını yiyebilirler ve bu bir anormal davranış hale gelerek atlarda maddi ve manevi kayıplara sebep olabilir. Bizi atçılık olarak takip etmeye devam edin.